Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Salih dedi: Ey kavmim! Eğer ben Rabbimden açık bir mucize üzerinde isem ve o bana tarafından bir rahmet bahşetmiş ise, ben Allah'a isyan ettiğim takdirde beni ondan kim kurtarabilir? Demek ki siz bana zarar vermekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Ey kavmim! İşte şu Allah'ın dişi devesi size bir mucizedir. Bırakın onu Allah'ın yeryüzünde otlaklarında otlasın ve ona kötü bir maksatla el sürmeyin. Sonra sizi yakın bir azap yakalar. Derken o deveyi kestiler. Bunun üzerine Salih dedi ki: Yurdunuzda üç gün daha yaşayın. İşte bu yalan çıkmayacak olan kesin bir vaattir. Ne zaman ki azap emrimiz geldi, Salih'i ve beraberindeki iman edenleri tarafımızdan bir rahmet sayesinde kurtardık. Üstelik o günün perişanlığından da kurtardık. Hiç şüphesiz Rabbin güçlüdür, mutlak üstündür. O zalimleri korkunç bir gürültü yakalayıverdi de oldukları yerde çöküp kaldılar. Sanki orada güzel güzel yaşayıp durmamışlardı. Bak işte Semud, gerçekten de Rablerine küfretmişlerdi. Bak işte nasıl yok olup gittiler. Andolsun ki İbrahim'e de elçilerimiz melekler müjdeyle geldiler ve selam dediler. O da selam dedi ve hemen gidip onlara kızartılmış bir buzağı getirdi. Fakat onların o buzağa el sürmediklerini görünce tuhafına gitti ve içinde onlara karşı bir korku uyandı. Onlar da korkma, biz Lut'un kavmine gönderildik dediler. İbrahim'in karısı ayakta duruyordu. Bunun üzerine yüzü güldü. Ona, ona İshak'ı ve İshak'ın arkasından da Yakup'u müjdeledik.